Sınırlarımızın dışından devam ediyoruz. Bu görüntü bir yanardağ patlamasından. İtalya'nın güneyindeki Etna yanardağı yeniden harekete geçti. Yanardağdan yükselen kül ve lavlar bakın nasıl görüntülendi.
Yanardağ yeniden faaliyete geçti. Püsküren lavlar geceyi aydınlattı. Görüntüler İtalya'nın güneyinden. Etna Yanardağı'nda uzun süren durgun bir dönemin ardından yeniden volkanik hareketlilik gözlemleniyor. Etna'nın güneydoğusundaki Voragine krateri günlerdir kül ve lav püskürtüyor. Volkanik hareketlilik bölgedeki Catania Havaalanı'nda uçuşlarda aksamalara neden oldu. Bazı uçuşlar düşük görüş mesafesi nedeniyle yakınlardaki havaalanları Palermo ve Comiso'ya yönlendirildi. Avrupa'nın en aktif ve en yüksek yanardağı olan Etna'nın yüksekliği 3330 metreyi buluyor. Sicilya adasındaki Etna, İtalya'nın 3 aktif yanardağından biri. Sicilya açıklarındaki Stromboli adasında Stromboli Yanardağı ve Napoli yakınlarında ise Vezüv Yanardağı bulunuyor.